Mekke-i Mükerreme'den herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Son dönemlerde hasretle beklediğimiz, niye Türkiye açılmıyor dediğimiz turist vizeleri artık Türkiye'de açıldı. 3-4 gün önce elektronik kanaldan açıldı. Suudi Arabistan Hac ve Umre Bakanı'nın Türkiye'ye yapmış olduğu ziyaret esnasında bu vize açıklandı ve bu şekilde artık Türkiye'de dünyanın değişik bölgelerinden gelen insanlarda olduğu gibi direkt artık herhangi bir şirketle anlaşmadan, herhangi bir şirkete başvuru yapmadan ya da Suudi Arabistan'dan bir Suudlu vatandaşın davetini beklemeden hızlı bir şekilde en az 15 dakika içerisinde işlemleri tamamlayıp 20 dakika içerisinde de 365 günlük vizeye sahip olabiliyor. Daha önce de bu vizeyi defalarca tanıtıyordum, söylüyordum. Turistik vizenin Türkiye'ye açılmadığını, Avrupa'daki vatandaşlarımızın bu vizeyi kullanarak rahat bir şekilde 365 günlük vizeyi alarak farklı zamanlarda ziyaretlerini yapabildiklerini söylüyorduk. İşte o artık vize türü Türkiye için de açılmış durumda. E-vize platformu üzerinden Visit Visa Saudiya.com sitesi üzerinden bu başvurular yapılabiliyor. Siteye girdiğiniz zaman sitenin arayüzü İngilizce ve Arapça. İngilizce dil sizi karşılıyor. Daha sonra oradan bir önce üyelik hesabı oluşturuyorsunuz. Kısa bir şekilde isminizi, soy isminizi, mail adresinizi ve telefonunuzu girdikten sonra oradaki girmiş olduğunuz mail adresine hesabınızın aktifleştirilmesi için bir aktivasyon bağlantısı yönlendiriliyor ve aktivasyon bağlantısına gelen kodla siz hesabınızı etkinleştirmiş oluyorsunuz. Daha sonra hesabınızı etkinleştirdikten sonra da sisteme mail adresinizle ve şifrenizle giriş yaparak e-vize başvurusuna geçmiş oluyorsunuz. E-vize başvurusu 7 aşamada gerçekleşiyor. Önce kişinin isim, soy isim bilgilerinin yer aldığı ekran geliyor. Burada tabii ki ilk başta size yanınızda bir başka kişinin olup olmayacağı İngilizce olarak sunuluyor. Bazen biliyorsunuz eşiniz ve çocuklarınız da bu vizeyi almak isteyebilirsiniz ya da burada olduğu gibi birçok kardeşimizde olduğu gibi eş ve çocuklarınızla, anne babanızla birlikte bir ziyareti gerçekleştirmek isteyebilirsiniz. İşte bu esnada size ilk sorduğu soru, yanınızda sizinle birlikte Suudi Arabistan'da bu vizeyi almak isteyecek başka bir kimse var mı yok mu? Bunun bilgisini soruyor. Varsa yes diyorsunuz, yoksa no diyorsunuz. Yes derseniz ona göre kişilerle ilgili ekranlar açılıyor. Hayır dediğiniz zaman hemen onun altında işte 200'e 200 Çarpı ebadında bir fotoğraf, vesikalık fotoğraf yüklemenizi istiyor sistem. Bazı alanlar zorunlu bu vize başvurusunda. O zorunlu alanların olduğu bölümlerde kutucukların hemen kenarında, başlıkların hemen kenarında bir yıldız var. O yıldızlı alanları mutlaka doldurmanız gerek. Yıldız olmayan alanları ise boş bırakabilirsiniz. İşte dediğim gibi mesela fotoğraf zorunludur. Dolayısıyla kişi bir vesikalık fotoğraf yüklemek zorunda. Ondan sonra işte isminiz ve soy isminiz. İsimle soy isim arasında da baba ismi soruyor. Biliyorsunuz Suudi Arabistan gibi birçok ülke bizim gibi bir soy isim kullanmıyor. Ya baba adıyla ya da anne adıyla araya bir isim katılıyor. Dolayısıyla oraya herhangi bir isim girmiyorsunuz. Buraya gireceğiniz isimler pasaportunuzdaki isim ve soy isim hanesi neyse sadece bu bilgileri giriyorsunuz ki sınır kapısında ya da havaalanında bu vizeyle giriş yaparken herhangi bir sorunla karşı karşıya kalmayasınız. Yani Ahmet Avcı diye bilinen bir kişi, babasının adını da Ali diye bilelim. Oraya Ali girdiğiniz zaman vizenin üzerine Ahmet Ali Avcı diye çıkıyor ama pasaport Ahmet Avcı adına doldurulmuş, düzenlenmiş. Dolayısıyla burada isimden kaynaklı bir problem oluyor ve o vize onaylandıktan sonra herhangi bir şekilde bu değişiklik yapılamıyor. Vizeyi iptal etmeniz gerekiyor problem yaşamamanız için. Orada da şöyle bir durum var. Yatırılan vize ücreti geri iade edilmiyor. İlerleyen sayfalarda siz aşama aşama gittiğiniz zaman böyle bir sayfalık bir size bilgilendirme metni onaylatılıyor. O metnin içerisinde de vize ücretinin iade edilmeye söyleniyor. Dolayısıyla dediğim gibi isim ve soy isim hanesini giriyorsunuz. Kesinlikle baba hanesine herhangi bir giriş yapmıyorsunuz. Zaten baba hanesinin olduğu, İngilizce father kısmının olduğu bölümde yıldız yok. Orası isteğe bağlı diyor. İşte Afganistan gibi, Suudi Arabistan gibi ya da bölge ülkelerinde olduğu gibi aile adlarıyla doldurulan pasaportlardan kaynaklı ya da ona göre düzenlenen pasaportlardan kaynaklı o bölümler koyulmuş durumda. İşte Suudi Arabistan'da da biz aile vizelerini, aile yakınlarımıza vize isterken bize de 4 haneli alan çıkıyor ama biz orada sadece isim ve soy isim hanelerini doldurup anne ve baba kısımlarını boş bırakıyoruz. Sizlerden de dikkat etmeniz gereken en önemli nokta forma isim soy isim girerken baba adını kesinlikle girmemeniz. İşte bu bilgileri girdikten sonra bir sonraki ekranda tabii ki o ekranlarda da kutucuklarda onaylar var. O onaylara da işaretlemeniz gerekiyor. Zaten siz ekranda, o size sunulan ekranda herhangi bir eksik yer bırakmışsanız zaten sistem kırmızı ile o alanın doldurulmasını sizden istiyor ve bir sonraki aşamada pasaport bilgilerinizi giriyorsunuz. Yine burada bir kişiyseniz bir kişi, iki kişiyseniz iki kişinin bütün pasaport bilgilerini pasaporta göre dolduruyorsunuz. İşte isim, soy isim, pasaportun verildiği tarih, bitiş tarihi, pasaportun çıkarıldığı ülke gibi Birçok alan söz konusu. İşte bu sonraki ekrana geçtikten sonra da sigorta şirketleri yansıyor. Bu vize türünde mutlaka bir sigorta, sağlık sigortası yaptırmanız gerekiyor. O sağlık sigortası ekranında 10-15 tane Suudi Arabistan'da bu işi yapan şirket isimlerinin logoları yer alıyor ama şirket ismi tercih edemiyorsun. Sadece aşağıda bir onay kutusu var. Onu tercih ediyorsun. Sistem otomatik onlar içerisinden bir tanesini sizin o şirketle sigortanızı yapmış oluyor. Dolayısıyla Suudi Arabistan'da faaliyet gösteren sigorta şirketlerine de bu şekilde eşit bir şekilde sistem bu pastadan pay almalarını sağlıyor. Ardından dediğim gibi bilgilerin doğruluğu ile ilgili işte bu vizeyi alırken Suudi Arabistan'da yasaklı bir madde sokmayacağınıza, uyuşturucudur vesairedir, bu tür maddeleri girişte yanınızda bulundurmayacağınıza, Suudi Arabistan yasalarına bağlı kalacağınıza, herhangi bir kolluk kuvvetine ya da güvenlik güçlerine karşı ülkeyi küçük düşürücü, hakaret edici tavır ve davranışlarda bulunmayacağınıza dair bir sayfayı bulan bir İngilizce metin var. O metni onaylamanızı istiyor. Ardından size girmiş olduğunuz ekran ekran giderseniz girmiş olduğunuz bilgileri işte isim, soyisim, pasaport, ne bileyim adres hakeza gibi ekranların tek tek özetini veriyor. Siz o ekranlardaki girmiş olduğunuz bilgileri kontrol ediyorsunuz. Burada sistem sizden muhtemel ülkeye giriş ve çıkış tarihinizi istiyor. Yani ne zaman gelmeyi düşünüyorsunuz ya da ne zaman çıkmayı düşünüyorsunuz. Burada tamamen atmasyon yapabilirsiniz. Orada illa bir elinizde biletin olmasına, rezervasyonun olmasına gerek yok. Yine ekranlarda sizden bir otel ismi istiyor. Oradan da Mekke'de bulunan bir oteli seçebilirsiniz veya işte bildiğiniz bir otel ismi varsa o otelin ismini yazdığınız zaman zaten birkaç harf doldurduğunuz zaman ya da birkaç kelime yazdığınız zaman orada isimler çıkıyor. O isimlerden bir tanesini özellikle Mekke ve Medine'de yazarak doldurabilirsiniz. Bunları doldurmadığınız zaman, giriş çıkış tarihlerini ve otel ismini doldurmadığınız zaman sistem size bir sonraki aşamaya geçmenize izin vermiyor. Bunlar tamamen o formla alakalı zorunlu alanlar. Herhangi bir rezervasyonunuz olmuş olmamış çok da önemli değil. Bütün bu bilgileri doldurduktan ve ekrana girdiğiniz bilgilerin doğruluğunu sağladıktan sonra bir sonraki ekranda size yaşınıza ve cinsiyetinize göre ve pasaport türünüze göre diplomatik pasaport mu, normal pasaport mu, yeşil pasaport mu, bu pasaport türüne göre sistem size bir vize ücreti çıkartıyor. Yeşil pasaport için 488 SAR, yaklaşık 130 dolar civarı bir ücret çıkarıyor veya 120 euro civarı bir ücret çıkarıyor. Bordo pasaportlar içinse ortalama 140 dolar, işte 132 euro, 500 SAR gibi bir işlem ücreti çıkarıyor. Bunun 300 riyali vize ücreti, 180 riyali sağlık sigorta ücreti, 8,5 riyalde işlem ücreti alıyor ve orada uluslararası ödeme sistemlerinin de bulunduğu ödeme sistemi var. İster kredi kartınızda, isterseniz dediğim gibi yerel Suudi Arabistan'da çalıştığınız kartlar varsa o kartlarla ödemenizi yapıyorsunuz ve sistem size deneyen arkadaşlar var. Bu vizeyi alan arkadaşlar var. Hemen belli olduktan sonra 5 dakika içerisinde o sistemdeki vermiş olduğunuz mail adresine düzenlenmiş 365 günlük vizeyi gönderiyor. 365 günlük süre nasıl belirleniyor? Sizin başvuru yaptığınız gün itibariyle tam bir yıl sonrası sona erecek şekilde 365 günü gösterecek şekilde size sistem veriyor. Yani 20 Ekim 2023'te siz bu vizeye başvuru yapmışsanız 19 Ekim 2024'e kadar size 365 günlük vizeyi veriyor. Bu 365 günlük vize süre içerisinde dilediğiniz kadar Suudi Arabistan'a giriş çıkış yapabilirsiniz. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Suudi Arabistan'ın herhangi bir bölgesine gezebilirsiniz. Hem umre ziyareti yapabilirsiniz hem turistik gezi yapabilirsiniz. Ama bu girişlerinizde Suudi Arabistan'da kalış süreniz 90 gün. 90 günü tamamladıktan sonra Suudi Arabistan'dan çıkmanız gerekiyor. Çıkmadığınız takdirde vize kurallarına uymadığınız için hem vizeniz iptal ediyor hem de işte o anlaşma metninde, uyarı metninde, onay metninde yer alan Suudi Arabistan'ın bu vize ihlalleriyle ilgili oluşturmuş olduğu kanunlarla alakalı herhangi hangi cezayı gerektiriyorsa o cezayla karşı karşıya kalıyorsunuz. Dolayısıyla bir girişte size 90 gün veriyor. Çıktıktan sonra tekrar istediğiniz zaman tekrar geliyorsunuz. Yine o girişte size 90 gün veriyor. Ve bu şekilde 365 günlük süreyi tamamlıyorsunuz. Siz 360. günde de giriş yapabilirsiniz. Yani ben 364. günde de girebilir miyim? Evet, girebilirsiniz. Yani sizin vize geçerlilik tarihiniz, vize bitiş tarihiniz 20 Ekim 2024 ise siz 18 Ekim 2024'te de Suudi Arabistan'a girdiğiniz zaman sistem otomatik olarak size 90 gün giriş hakkı tanıyor. Dolayısıyla o vizeyi o tarihe kadar kullanabiliyorsunuz. Çoklu giriş imkanı olan bir vize türü bu. Güzelliği, herhangi bir kimseyle muhatap olmuyorsanız, Eğer İngilizce biliyorsanız ya da İngilizce bilen yakınlarınız varsa veya internet tarayıcılarındaki otomatik çeviricileri, dil çeviricileri kullanarak bu formları doldurabilirsiniz. Veya acentalardan yardım isteyebilirsiniz ama tabii ki acentalar burada size yardım ettikleri için bunun işlem ücretini sizden alabilirler. Nasıl bu sistemde sizden 8,5 riyal veya onun karşılığı olan dolar ya da euroyu işlem ücreti olarak kesiyorsa biliyorsunuz acentalarda yaptıkları işlem başına, sattıkları işlem başına sizden işlem parası isteyebilirler. Ama bireysel olarak biraz daha az bir bilgisi olan insanlar rahat bir şekilde bu vizeyi evlerinde hiçbir yerle muhatap olmadan hızlı bir şekilde alabilirler. Son bir aydır Facebook üzerinde olsun, Instagram üzerinde olsun Suud vatandaşlarının yapmış oldukları davet üzerine çıkarılan ziyaretçi vizelerine şahit oluyordum ya da öneriler geliyordu. Tıkladığım zaman biliyorsunuz yapay zeka üzerine çalışıyor tarayıcılar ya da sosyal medya adresleri. Siz bir yere tıkladığınız zaman onunla ilgili size bir sürü görsel, reklam ve eklenti sunuyor. Buralarda 250 dolardan başlayıp 500 dolara kadar vize verildiği, vize çıkarıldığı ile ilgili reklamlara rastlıyorduk. Bunlar kişisel bazda da var. Yine turizm şirketlerinin yapmış olduğu duyurularda da dikkatimizi çekiyordu. O pahalı, dediğim gibi 140 dolara veya onun karşılığı olan 130 euroya siz 365 günlük vizeyi kendi başınıza alabilirsiniz. Daha sonra yapacağınız iş uçak bileti satan firmaların uçuşlarını takip etmek, en uygun ucuz bilet bulduğunuz günde de rezervasyonunuzu yapıp Suudi Arabistan'a gelmek. Mekke'de oteller 60 riyalden başlıyor. Oda başı artık tuttuğunuz otelin konumuna ve yıldızına göre de fiyat değişiyor. 70 riyal, 80 riyal. Bunlar yemeksiz olan ortalamada 35-40 riyal yemek ücreti sizden istiyorlar. Eğer yemek de isterseniz tuttuğunuz otellerde yemek yemek isterseniz onun da ücreti 35 ile 40 riyal arasında. Umre vizeleri 90 günlük ve daha pahalı. 280 dolar, 300 dolara yakın bir fiyatlandırma var. Umre vizelerinde Diyanet'in sistemi zorlaştırması vardı. Tıpkı geçmişte Şoförler Cemiyeti'nin ya da işte onun benzeri Mimarlar Odası'nın yaptığı gibi işlem ücreti olarak bir Diyanet umre vizelerinde benden habersiz kimse umre vizesi alamaz diye bir orada kendine pay çıkarıyordu. Tabii ki bunun ücretini de her vize işlem ücretinden alıyordur muhakkak. Boşa değildir. Şimdi Diyanet'e de taca atmış oluyorsunuz.
Başkalarını da taca atmış oluyorsunuz. Tabii ki buraya bireysel mi gelmeli yoksa rehberler aracılığıyla, turizm şirketleri aracılığıyla, hac umre organizasyonu yapan şirketler aracılığıyla mı gelmeli? Eğer daha önce gelmişseniz kendiniz uçuşunuzu, otelinizi ve diğer şeyleri planlayabilirsiniz. Ama hiç gelmemişseniz de bir turizm firmasıyla, bir hac umre organizasyonu yapan firmayla benim böyle bir vizem var, ben sizinle gitmek istiyorum, bana yardımcı olur musunuz diyerek onlardan yardım talep edebilirsiniz. Bu yeni bir tür olduğu için umre şirketleri de bundan sonra bu kolaylığı sizlere sağlayacaktır. Dolayısıyla otellerinde konaklayabilir, onların otobüslerine binebilir, onların umrecileriyle ya da hacılarıyla diyelim, hac sezonunda farklı şeyler olabilir. Otobüslere binip Kabe-i Muazzama'ya gelebilir veya onların organizasyonuyla Hudeybiye umresi olsun, Cirane umresi olsun, ne bileyim Tenim umresi olsun veyahut da iç geziler, dış geziler dedikleri Mekke ve Medine içerisindeki gezilere katılabilirsiniz. Siz onlara dediğim gibi otel ücreti vesaire diğer ücretleri ödediğiniz zaman bu yayılacaktır. Belki umre şirketleri de umre vizesi yerine bu vizeyi tercih edecektir. Çünkü ucuz. Umre vizesi 90 gün kalma hakkı veriyor ve 300 dolara yakın, belki 250 dolara da bulunabilir. Bana 220 dolara kadar teklif eden olmuştu umre vizesini. Bu sadece 90 gündü. Bu vize ise 180 dolar ve 365 gün dilediğiniz zaman da Kabe'yi, Medine'yi ziyaret etme imkanını size sunuyor. Dolayısıyla uçak şirketlerinden hangi tarihte ucuz bilet buldunuz, o tarihe ziyaretinizi planlayın, otelinizi de gelin tutun ve umrenizi yapın, ziyaretinizi yapın ve ülkenize geri dönün. Hangi ülkeden geliyorsanız beni birçok ülkeden izliyorsunuz. Tabii ki ülkemizden çok fazla izleyicimiz olmakla birlikte Avrupa'dan ve Türkiye Cumhuriyetlerden de kardeşlerimiz bilgilendirmelerimizi takip ediyor. Bizlere dua ediyor. Bizler de onlara dua ediyoruz. Dolayısıyla dediğim gibi burada size kalmış bir şey. Bu işi yapan kardeşlerimiz var. Firmalarda zaman zaman kampanyalar düzenliyorlar. Dolayısıyla bu kampanyalardan faydalanabilirsiniz. Geçenlerde mesela Eylül ayının sonunda Pegasus'un 2 günlük bir kampanyası vardı. Kasım'dan Ocağa kadar İstanbul çıkışlı 1800 TL gidiş, 1800 TL gelişle alakalı, yani toplam 4000 liraya varmadan gidiş gelişi bir kişiye sunuyordu. Kilo isterseniz tabii ki ona göre de işlem değişiyor ama 5000 liraya bir kişi gidiş geliş biletini alabiliyordu. Zaman zaman Suud firmaları da yapabiliyor bunu. THY biraz pahalı. Anadolu Jet'te uygun fiyatlar olabilir. Ya da dediğim gibi Suudların Flynas'tır. Yine Fly ADL diye Kuveyt kaynaklı bir başka firma var Cidde ve Riyad'a uçuş gerçekleştiren. Bu firmanın da uygun biletlerini bulduğunuz zaman uçuşlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bu müjdeli haberi Kabe-i Muazzama'dan, Rabbimizin evinden sizlere ayrıntılarıyla anlatmış oldum. Dediğim gibi 365 günlük bir vize, 90 gün kalma hakkı veriyor. İstediğiniz zaman girip istediğiniz zaman çıkabilirsiniz. Bu vize türüyle alakalı bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olalım. İlerleyen günlerde ekran fotoğraflarını aldım ben tek tek. O ekran fotoğraflarından da kısa bir video oluşturup bu başvuru aşamasının nasıl yapıldığı ve nasıl sonuçlandırıldığıyla alakalı bir kısa video yayınlayacağım. Önce fotoğraflardan oluşan bir video yayınlayacağım. Daha sonra da bunu normal ekrandan alınmış bir video yoluyla sizlere aktaracağım. Tabii ki burada ben bu işi yapmıyorum. Zaman zaman benden yardım isteyen kardeşlerimiz var. Özellikle bu 96 saatlik uçuşla alakalı. Ben bu işlemleri kendi başıma yapmadığım için ayrıntılarını bilemiyorum. Ben sadece bilgilendirme yapıyorum. Bununla ilgili site linklerini veriyorum. Dolayısıyla başvuru yapmak, ulaşım ücretlerini sağlamak ve rezervasyonu araştırmak tamamen size düşüyor. İster bireysel gelin, ister umre şirketleriyle gelin. Bunlar tamamen size ait. Dolayısıyla artık turist vizesiyle Suudi Arabistan'a 365 günlük vizeyle giriş yapabilirsiniz. Şunu soran olacaktır, en son bunu söyleyeyim. Hac yapılabilir mi? Bu vizeyle olsun, umre vizesiyle olsun, ziyaretçi vizesiyle olsun asla hac yapılamaz, yasak. Ama yapanlar var mı? Var. Yolunu bulduğunuz zaman Arafat'ta resmi olarak 2 milyon hacı varken bir o kadar da gayri resmi yollardan farklı vize türleriyle gelmiş kardeşlerimiz hac yapma imkanına kavuşuyorlar. Hac döneminden önce 20 gün kala, 25 gün kala Medine, Cidde ve Taif havalimanlarına bu vize türleriyle iniş yasak olduğu için özellikle böyle bir planı olan kardeşlerimizin o tarihten önce Mekke'ye giriş yapmaları gerekiyor. Medine'ye değil, Mekke'ye giriş yapmaları gerekiyor. Mekke'de yapılıyor biliyorsunuz hac. Dolayısıyla otelini ve Arafat'a çıkacak şirketini de ayarlaması gerekiyor. Bunun da dediğim gibi firmalarla görüşebilirsiniz. Bu işi yapan firmalar var. O işi bulmak da size ait. Dolayısıyla ben yönlendirme yapmıyorum. Resmi olarak yasak. Yakalandığınız zaman da 10 yıla kadar giriş yasağı alabilirsiniz. Riskleri de içinde barındıran bir uygulama. Bu riskleri alıp almamak sizlere ait. Bunu da son olarak belirtmiş olalım. Videolarımızı izleyip beğen butonuna basar, yorumlarınızla bize katkı sağlarsanız seviniriz. Kalın sağlıcakla. Abone olmayan kardeşlerimiz de abone olur ve kanalımızı başkalarıyla paylaşırlarsa mutlu oluruz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.